Herkese Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Atalay, yeni pubg New State videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bayağıdır e, maç videosu atmamıştık kanala. Dedim bir maç atalım. Ba- e, uzun süredir de Troy'de de maç atmıyordum. Troy'de oynayalım bari dedim. E, şimdi ben buraya atladım. Bura uçak rotasıydı aslında. Gelen giden olur diye tahmin ediyordum. Yukarı gelen oldu. Baktım arkadaşlar kanalda hep böyle işte ne bileyim ücretsiz sandıkla, etkinlikle vesaire videolarıyla dolmuş. E dedim bir maç atalım yani. Ya bot geldi galiba. Aynen. Botun ismi bot. Gayet yaratıcı bir isim bulmuşlar yapay zekaya. Ne o? Bo- bot mu? Pantera Rose. Oo, güzel şeyler toplamış. Buradaki adam olabilir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyun çıkalı bayağı oldu yani. Oyunu oynayanlar nasıl, oyundan memnun musunuz? Gelmesini istediğiniz şeyler var mı? Onları yorumlara yazın. Şu otomatik sürme olayı çok güzel ya. Ee, böyle yola daha odaklanabiliyorsunuz adama falan. Hiç beklemediğim maçları kazanıyorum. Bakın ha, yeni araç. Ee, hiç beklemediğim maçları kazanıyorum. Kazanma umuduyla girdiğim maçları kazanamıyorum. Abi müziği kapa. Abi. Heh. Bu arkadaşlar araçta gayet dayanıklı olduğunu ve hızlı olduğunu söylüyorlar. Turboda biraz daha hızlı gidiyor. Ee, yeni gelen o üstü açık bir araç var. P U B G Mobile'deki Miramar'daki o neydi? Mirado muydu? Neydi? İsmini hatırlamıyorum. Tam o aracın o araçtan yani ona benziyor. O da gayet iyi gidiyor. Güzel de bir motor sesi var. O ne o? Bot muydu?
Aynen botmuş. Ya benim bu botlarla başım belada ya. <laughs> Botlarla başım belada. Dediğim gibi oyunu geç buldu. Belki bu yüzden dolayı oyuna e, bot atmış olabilir yani fazla. Yani normaldir. Bakın hep oyunda genelde Ruslar. Şey, şurada bir adam var. Hadi ez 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 ez. Ezdim. Mis. <laughs> En sevdiğim. Masrafsız bir şekilde leş.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Aracın da bu arada bataryası azalmaya başlıyor. Bir yerde durduğumda bari beni indirmeseler. Evet. Ee, bir trafik kazası kurbanı daha oldu. Ama birisi bize doğru dendi. Onu fark ettim. O nasıl bayrakmış ya? Ee, bak yine birisi deniyor. Onu anlamadım bak. Onu anlamadım. Evet, bir kurbanımız daha var. Bak kardeş neredesin? Söyle de hani yüz yüze kapışalım. Böyle arkamdan mermi sıkma. on sekiz kişi kaldı. Ee, alan ortasında evler var. Oraya doğru gideceğim direkt. Bu arkadaşla orada görüşeceğim. Sen burada takıl kardeş. Tamam mı? Gelene gidene sıkmaya devam et. Alana ölen kişiler var. on altı kişi kaldı. on beş kişi kaldı. Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi kurlar bayağı hızlı bir düşüşe geçti. Adam sayısı da karşımızda düşüşe geçti. Şurada bir adam var. Gel bana doğru. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Vurdular mı lan? Heh. Güzel. Kapıyı kapa abi. <laughs> Biz burada yokuz. Şimdi küçük bir analiz yapalım. Bu tarafımızdan gelen olur mu acaba? Şimdi alan ön tarafımız. Biraz yılanlayabiliriz.
Ee, o arkadaşa biri sıktı ama galiba. En azından denedi. Tam emin değilim. Başkasına da e, sıkmış olabilir. Alanda gelmeye başlıyor hazır. Evet, öyle bir şey yapabiliriz. Şöyle kenardan kenardan yaklaşabiliriz. O tepeye geçmek biraz sancılı olacak. Hedefim o yeri ele geçirmek değil de, tepeye ele geçirmek değil de e, yaklaşabilmek tepeye. Ta şuradaki taşın yanında arkadaşlar. Kalkacağım ayağa. Bu saatten sonra yatmanın bir anlamı yok. Güzel bir pozisyon elde edersem ee, bir leş daha almış oluruz. Vurdular mı onu? Hadi be. Lan ne güzel pozisyona girmişti adam. Alacaktım. sekizinci leşimiz olacaktı. dört kişi kaldı arkadaşlar. dört kişi yedi leş. Güzel. Şimdi güzel bir maç ama öldük arkadaşlar. Neden öldük? Adamın yerini bilmiyoruz. Şöyle bir yanıltmaca yapsam. Şu şekilde. Adam buna kanar mı? Hadi hadi çabuk gel, çabuk gel. Ee, nerede olduğunu cidden bilmiyorum arkadaşlar. Belki de önümde bir yerde, belki yanımda. Ama alan başladı.
Ne oldu? Alan dışı mı kaldı? İşte arkadaşlar güzel bir maç oldu. sekiz leş aldık. yedi yüz hasar verdik. Ama son adama ne oldu onu anlayamadım. O oyundan mı çıktı yoksa alana mı öldü? Göremiyor muyuz? Ama güzel maçtı. Ben beğendim. Ee, bakalım. Son adama ne oldu? Ben onu anlayamadım bu arada. Şey ihtimali var mı? Hani mesela çağırdığımız o kargo adamın üzerine düşme gibi bir ihtimal var mı ki?
Yok amına.
Yok ya, o kadar da olmaz herhalde. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarla görüşmek üzere. İyi oyunlar. Allah'a emanet olun.